Kaç LP geliyor? 18 18 19 puan geliyor, 15 gidiyor ya genelde. Mesela geçen gün 6 lose streak yaptım. Ona rağmen hala aynı puan gidip gelime. İyi yani bayağı. Bu neydi oğlum? Ne <laughs> yaptık lan biz? Neyse kill aldık. Anlamadım ama güzel. Ya Mastery de geri düştü sayılır değil mi? Ama <laughs> bizim çocuk kesebilecek mi onu?
Geldi?
İnşallah keser ya. Kesemiyor mu? <laughs> Kesememiş a**ayım, yazık lan. Base atalım. Ha? Abi ikisi birden öldü ya. Dur bir gidebilirsek gidelim ya oraya. Neredesiniz lan? Vay a**ayım.
Abone mi geldi?
Yani böyle takaslara gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Herifin musibeti bitmiş. Musibeti yok, o yüzden dürtmeye devam edeceğim. Belki kesebiliriz adamı. Oha! Oha! Hadi abi öldür, öldür. <laughs> Ne alacağım bilmiyorum. Dümdüz base attım ama alacak bir item yok. Ya yine iğrenç bir çağırsın. Ananı s**eyim ya. Abi. <laughs> Nüfuzlu ayakkabısı almayınca hasar atmıyormuş gibi hissediyorum ben. Zaten hasar atmıyor ki şu anda. 3 item falan olmadan şu an hasar atamıyorum ben zaten.
Ne? Abone mi geldi?
Anca 3 item falan olmam lazım yani. Tamam kanka, en iyi sensin ya. Tamam, aferin. Bu ne abi, herif dümdüz kaçıyor, ben anlamıyorum ki ya.
Ne? Abone mi geldi?
Of, şurayı da ittir. 12 level olmuş abi adam. Nasıl bu kadar level diff var anlamıyorum. 40 farm diff var aslında da. Hayır hayır, ne yapıyorsun?
<laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim. Sülük gibi lan. 1000 gold aldı. Bir kill daha aldı. Aha. Aha. Ne yapıyorsun lan? Aha, adamlar fena sattı oğlum. Onu da alırsak at flash Q. Flash Q at. At flash Q artık. Tamam. Koyayım. Aha. Nice. Abi gerçekten mi ya? Nice. Öldü. Nice. Nice oğlum. Bravo. Hadi. Aslansın oğlum. Aa, öldü lan. Aha. Doğdum. Akşam ana doğurdu beni. Go go go. Çok iyi. Nice. Oğlum biz bu oyunu kazandık lan. Kazandık kazandık. Vallahi kazandık ya. Böyle bir oyun yok. Nasıl bir comeback? Oha. Uuu. Adam tek atıyor oğlum. <laughs> Abi oradan nasıl vuruyorsun ya? Neyse. GG. Bitirin lan. GG. Bravo kardeşim, bravo. Çok iyi oynuyorsun. Aa! Vurma lan. Abi bu adam çok iyi oynuyor ya, yapacak bir şey yok. Adam çaldı mı? Aa, çalmış. Aa, harbi çalmış lan. Ama Jhin'e verdi onu da. Sen nereden gördün lan Blue'yu çaldığını? Ben bile görmedim oğlum.
Bye bye. <laughs> Güzel, bayağı iyi şu an ya lane. Şu an bayağı bayağı iyi. Bu oyun AD kasalım, AD tank kasalım ya. Aa! Kötü oynadık ya. Allah'ım ya gerçekten. Öl lütfen öl. Abi level atladı adam ya. <laughs> Level atladı. Oğlum götünden bal damlıyor bu çocuğun ya. Lütfen. Öldür şunu. Abi bilmiyorum gerçekten yani o kadar sinir bozucu bir oyun ki. O kadar tilt bir oyun ki yani. Bir an dedim öleceğim herhalde ya. Sıkıntı yok. Bu oyun bizde zaten chat. Ben öyle şey yapıyorum yani. Sizi eğlendirmek için tiltmiş taklidi yapıyorum. Oyun zaten bizde. Adamların kazanma şansları yok. Hadi. Nice. Ya abi gerçekten ne kadar aptalsın ya Lee Sin. Yani ne kadar aptalsın ya. Kesin şunları ya. Çok garip abi yani. Abi Lee Sin yine buradaysa ben dive yiyeceğim. Bari kalkan yayını açaydık be ya. Oo, o neydi lan?
Yine de öldü. Devam devam. Vuralım kuleye. Abi siz bayağı kolaysınız ama ya. Çok kolaysınız lan. Dedim ama arkadaşlar, dedim. Aa fuck ya. Kodum. Kodumun çocuğu he? Abi yine küfür etmeye başladım. Oğlum olsun o kadar, abartmayın siz de ya. Sanki yani. Abi, LoL oynayarak nasıl sakin kalabilir ki bir insan zaten?
Abone mi geldi?
GG. Oo, o ne lan? O neydi oğlum? GG. Yani %100 win demiştim ama arkadaşlar. Adamların kazanma ihtimali yok demiştim. Karma sadece pushluyor abi. Karşı push yapamam şu anda. Yani item lazım. Birazcık dakikanın uzaması lazım.
Ne? Abone mi geldi?
Abi orası benim için var ya. Orası benim için var ya. Nice, çok iyi. Nice. Onu da kes. Onu da kes. Kestin onu. Onu kestiler ya. Keşke asist de gelseydi bana ama. Öldüremediniz mi? Öldür lan şunu. Koyayım, öldüremiyorlardı bir daha. Bak artık şu an wave'e tek atabildiğimiz için bu adama push vermeyeceğiz. Bu adama push vermememiz lazım. Sürekli lane'i ittireceğim. Adam sağa sola gidemesin diye. Tamam, henüz base atmayacağız. Diğer kanon wave'ine kadar base atmamamız lazım.
Hiçbir şeyim yok benim. Nice, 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 nice. Bana vurma lan. Yani şu anda galiba mid lane'in en güçlü karakteri Karma arkadaşlar. Karma'yı nasıl outplay edilir? YouTube'a atacağım bu videoyu. Hadi kanka kessene şunu. Shutdown verdim a**ayım ya. Üf, ya ben bu mala niye şey yapıyorum ki? Öl, öl, öl. Tamam, nice. Bu neydi oğlum? Abi bir atlayayım artık ya. Ay a**ayım bir atlayayım ya.
Ne? Abone mi geldi?
Bu char'ı niye alıyorlar ya? Vallahi bana bir mantıklı açıklama yapsanıza. Bu Sivir denen char'ı niye alıyorlar? Herife zorla kill aldırıyorlar ya. O kadar leş bir char ki. Bir de bak ayağı çabukla giriyor ya. Lane'de durmak için. Ayağı çabuk da olunca iyice leş oluyor yani char. Aa ölmedi lan Sivir. Vay. Helal. Ay a**ayım. Kaç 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 kaç. Zor. <laughs> And çok iyi girdim ama oraya. Tam 500 puanız. Oğlum bu ne lan? Top laner'lar niye bu kadar fazla vurmuş? Kemilli Urgot. Sürekli birbirlerinin üstünde deneme tahtası falan mı yapmışlar böyle hasar mı kasmışlar birbirlerine?
Brick, I built these walls, now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.